Efe, <gasps> bak ödevlerini yapmamış hala. Efe bomboş, hiçbiri yapmamışsın. Neredesin Efe? Neredesin anneciğim ya? Of Efe, salonda mısın yoksa? Salonda yoksun. Neredesin acaba Efe? Odanda değil. Kesin balkonda skuterına ya da arabasına bin. Aa, burada da yok. Nerede bu çocuk? Buldum, çadırında. Efe. Efe gördüm seni. Efe seni gördüm Efe. Efe ne yapıyorsun orada anne?
Arabamla oynuyorum.
Çabuk çık oradan. Çıkıyorsun. Efe çabuk çıkıyorsun oradan. Çık oradan bakayım. Çık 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 çık. Çık çık çık. Ödevlerini neden yapmadın Efe?
Ama ben oyun oynuyorum.
Çabuk ödevlerini yapıyorsun. Çabuk.
Tamam anne, hemen bitireceğim.
Ödevlerini bitirirsen sana bir sürprizim var. Söz vermiştim sana kinder alacağım diye. Şu ödevler bitsin bakalım. Sana kinderlerini getireceğim. Hadi gidiyorum şimdi. Çabuk bir Emir'e bakayım, geleceğim. Ödevlerini bitir. Emir uyudu mu bakalım. Emir nerede? Emir uyuyor. Bakalım Efe ödevlerini bitirdi mi? Efe bitti mi ödev? Bitti mi? Bakayım. Aferin sana. O zaman sana sürprizimi getiriyorum. Bekle <laughs> bakalım, bekle. Anneciğim bekle, geliyorum, bekle. Hah, neredeydi? Hah, buraya saklamıştım. Tamam. Bak getirdim. Biri senin, biri kardeşinin. Hayır, biri senin, biri kardeşinin. Beğendin mi?
Hı hı.
Aç bak, içinde çok güzel.
Bir, iki. Ama ben dört tane istemiştim.
Efe bu kardeşinin anneciğim, senin değil. Kardeşinin iki tane yetiyor işte Efe. Bak iki tane kinder sürprizim var, daha ne olsun. Bunları da kenara koyacağım kardeşine, tamam mı Efe'cim?
Ama ben dört tane istiyordum ya.
Şunları vazgeçtim bu dolaba. Ya da buraya koymayayım. Efe buradan alır. Ben bunları başka bir yere saklayayım en iyisi. Bakalım Efe'nin odasında nereye koysam. Şuraya koyayım. Şöyle koyayım. Efe görmesin. Yoksa kesin Emir'inkileri alır.
Acaba annem nereye saklamış? Dur bir bakayım.
Kesin bildiğim bir yere sakladı. Burada yok çünkü. Yok, burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Ya nerede bu ya? Buldum, dolabımın içinde. Allah Allah, burada da yok. İşte buradaymış. İçinden birini alayım da annem fark etmesin. Eyvah, kapağı kapatmadım. Onu da kapatayım. Canım yumurtam, artık sen de benimsin.
Emir hala uyanmadı mı ya? Dur bakayım. Hala uyuyor. Efe burada değildi. Efe. Efe. Anneciğim, bitti öyleyse ödevin, artık çadırında oyun oynayabilirsin, tamam mı? Hadi. Heh.
Oh be, fark etmedi. Diğerini de alayım gidip.
Aa, Emir'in sesi geliyor. Dur dur, hemen yumurtasını vereyim ona. Çok sevinecek. <laughs> Çok sevin. Bu ne? Bu ne ya? Aa, ama aldığıma eminim ben. Efe. Efe. Anneciğim bak, Emir'in yumurta. <gasps> Bunlar ne Efe? Anneciğim. Ama anneciğim bu yaptığın çok yanlış bir şey. Kardeşinin yumurtalarını almışsın. Efe, kardeşler birbiriyle paylaşmalı Efe. Duydun mu beni? Efe, bugün suçlusun. Sana yumurta yok. Ver bakalım diğerlerini. Yaptığın çok yanlış anneciğim. Niye böyle şeyler yapıyorsun Efe? Bir defa kardeşinin yumurtalarını aldığın için onun hakkını yemiş oldun. İkincisi, başkasının hakkını aldığın zaman o çok büyük suçtur, biliyorsun değil mi? Bir daha asla böyle yapmamalısın. Yaptığının yanlış olduğunu farkında mısın? Bir daha yapacak mısın? Söz mü? Sana güvenebilir miyim? Anlaşalım o zaman. Bir daha yapmayacaksın değil mi? Tamam. Hadi bu seferlik vereyim yumurtalarını. Al bakalım.
Artık yatağa git.
<laughs> Bir şey olmaz. Kardeşininkileri de götüreyim, uyandı o da sevinsin bari. Tamam anneciğim, almak yok. Herkes kendi hakkını yiyecek.